Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, Beyna ehlül cenneti fî naimihim, cennet ehli cennette nimetler içerisindeler. Cennete girmişler. Cennetin hayatı başlamış onlar için. İz sata aleyhim nurun, üzerlerine ansızın bir nur doğacak diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Üzerlerine ansızın bir nur doğacak. Cennetteki hayat devam ederken cennete doğan bir nurdan dolayı cennet ehli şaşırır. Allah Allah. Bu nasıl bir nur? Ne oldu böyle diye şaşkınlık içerisinde فَرَفَعُوا رُؤُسَهُمْ, başlarını kaldırırlar. فَاِذَا الرَّبُّ قَدْ اَشْرَفَ عَلَيْهِمْ مِنْ فَوْقِهِمْ. Allah zaman ve mekandan münezzehtir. Ama biz anlayalım diye şöyle söylüyor Efendimiz Aleyhisselam. Başlarını kaldırınca alemlerin Rabbi olan Allah'ı görürler Celle Celaluhu. Allah cemalinin önündeki engelleri kaldırmış ve onları şereflendiriyor. Ve şöyle sesleniyor. Selamun aleyküm ehlel cennet. Ey cennet ehli, cennet ahalisi, selam olsun size, rahmet olsun size, bereket olsun size diye Allah'ın selamına muhatap olurlar. Allah'ım ne kadar kirimiz pasımız olsa da, ne kadar eksiğimiz noksanımız olsa da sen bize cennette selamına muhatap olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Cennette selamına muhatap olacak bir hayatı yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Cennetin kapısında meleklerin karşılayacağı muttakilerden olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.